Dördüncü bölümden herkese merhaba. Bu hafta Türkiye'de kadın olmayı konuşacağız. Konuşacağız derken tek başıma konuşacağım. Çünkü hava yağışlı olduğu için sokak röportajları yapamayacağım bu hafta. Nelerden bahsedeceğiz? Öncelikle gündemden bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi bu hafta bir olay yaşandı. Arda Turan Berkay Şahin olayı. Bunu biz e, şiddet olarak ele alacağız ama öncelikle kadına olan şiddeti ele almak istiyorum. Ülkede kime sorsan kadına şiddet sanki bizim ülkemizde olmuyormuş gibi, kadınlar çiçektir diye bir söz bellemişiz biz ama yani bu çiçeği biz soldurmayı bırakın kökünden kopartıyoruz. Sadece Eylül ayında kırk sekiz tane kadın cinayeti gerçekleşti. Tabii ki katiller e, ya eşleri ya sevgilileri ya bir başka erkek. Bunlardan bazısı, bazısı medyaya yansıdı, bazısı yansımadı tabii ki. E, neden yansımıyor bu konuda çok bir fikrim yok. Fikrim yok demeyeceğim. Aslında bir herhangi bir hepimizin bir fikri var ama bir şekilde yansımıyor. Sosyal medyadan biz bunları öğrenebiliyoruz. Eylül ayında dediğim gibi kırk sekiz tane kadın cinayeti gerçekleşti. Bunlardan hangisini duyduk bilmiyorum. Ben yani birkaç tanesini hatırlıyorum ama daha fazlasını duymadım. Bunların üzerine yapılan e, sosyal medyada siteler var. Kadınlara yönelik şiddeti duyurmaya çalışan siteler var. Buralardan takip ettiğim ölçüde ben de sizi bilgilendirebileceğim bu hafta. Böyle bu konuya neden değinmek istedim? Hazır gündemimizde böyle bir olay varken e, biraz kadınlara yapılan bu şiddeti, tacizi biraz dikkat çekmek istedim. Sokak röportajları yapsaydım eminim ki çok güzel şeyler çıkacaktı. Ama bizim ülkemizde şöyle de bir durum var. Kime sorsanız kadınlar çiçektir diyor ama bu kadınlara bu şiddeti kim gösteriyor bunu bilmiyoruz. Sadece kadın olarak değil, insana olan şiddet zaten yanlış. Yani bugün şiddetin her türlüsüne karşıyız. Bu şiddetin önüne nasıl geçebiliriz derseniz bence okullarda kadına yönelik şiddete dair, kadına değil insana yönelik tamamıyla şiddete dair bir ders verilmeli. Yani biz yıllardan beri din kültürü ve ahlak bilgisi dersi görüyoruz ama burada biz ahlakı, etik olan şeyi öğrenmiyoruz. Böyle bir eksikliğimiz var. Tabii ki bunları da öğrenelim. E, dini şeyleri de öğrenelim ama ahlak konusunda bir eksiklik var eğitim sisteminde. Çünkü böyle yetiştirilmeyen çocuklar yarın öbür gün eşine, arkadaşına, herhangi bir insana bir şiddete meyilli oluyor. Yani bakıyorsunuz adam dünyanın parasını kazanıyor, işte farklı farklı ülkelerde geziyor ama yine bir barda bir kadına yönelik bir tacizde bulunabiliyor. Kadına olan tacizlerde illaki bir e, yasal bir indirim yapılıyor. Yok etek giydiği için, güldüğü için, kahkaha attığı için. Yani böyle türlü türlü saçma sapan nedenler var. Yani bir erkek olarak biz sokakta her şeyi yapabiliyoruz. Kadınların da tabii ki yapması gerekiyor. Yaptığı zaman farklı gözlerle bakıyoruz. Bu yine el alem ne derden oluyor. Konu itibariyle bugün el alem ne der sokak röportajları yapmamış olabilirim ama toplumda şöyle bir şey var. Bir kadın çok güldüğü zaman, Ne bileyim mini etek giydiği zaman, öğrenciyse evine kıza, kızsa erkek arkadaşı geldiği zaman hemen bir damga yapıştırılıyor. Ama erkeklerde aynı şey olmuyor. Erkeğin evine bir sürü kız gittiği zaman yani hiç kimseye bu batmıyor. Tabii ki batan insanlar da vardır. Yani bunları, bu kafayı zaten hiç anlamıyorum da. Yani konuyu erkekler üzerinden ele alırsak erkeklerin herhangi bir şekilde her ay yaşadığı ağrılar, sancılar yok. Ee, ne bileyim mücadele etmek zorunda kaldıkları başka insanlar yok. Ama yani bir adam olmak, adam olmak da bunu böyle erilleştirmek istemiyorum ama yani bir yapabileceğimiz bir şey var. Adam olmak, onu da yapamıyoruz. Yapamıyoruz demeyeyim, kendi adıma yapıyorum. Kendi çevremde benim gibi olduğu için yani ben yakın arkadaşlarımdan böyle bir şey görmüyorum ama etraftan çok fazla duyuyoruz. Yani basına yansımış bu son olayda yani artık yuh artık dedirtiyor. Yani evli karın var, karın hamile, bara gidiyorsun, eğleniyorsun ama bir başka kadına yazılabiliyorsun, bir de üstüne kavga ediyorsun. Yani böyle saçma sapan şeyleri duyuyoruz ve toplum bunu bir şekilde, ben sosyal medyadaki yorumları çok okuyorum. Böyle bir huyum var yani magazin sayfalarında, diğer haber sayfalarında yorumları çok okuyorum. Yani burada erkeği destekleyen insanlar var. Yani bunu nasıl destekleyebiliyorsunuz? Ne kafayla? Kadın da o bara gitmeseymiş. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Sokakta da sizin başınıza her şey geliyor. Yani kadınlar bunu yapıyor. İyi bir anne orada işine. Yani her anne evde oturacak diye bir şey yok. Herkesin eğlenme hakkı var. Kadınların da, erkeklerin de. Bütün insanların eğlenme, bir şekilde istediği her şeyi, topluma zarar vermeden istediği her şeyi yapma hakkı varken böyle bir durumlarda ilk suçlanan kadın oluyor. Birçok konudan bakarsak, yani bir evli bir kadın ayrılıyor, normal bir süreç. Ee, ayrıldıktan sonra dul damgası yiyor. Erkek ayrılıyor, bekar oluyor, kadın ayrılıyor, dul oluyor ve dul olarak gördüğünüz o kadın herhangi bir insanla dışarıda eğlendiği zaman farklı gözle bakıyorsunuz. Ama erkek aynı şeyi yaptığı zaman erkek adam yakışır. Yani böyle bir zihniyeti de kabul etmiyorum. Çocuklarınızı yetiştirirken bence ilk olarak bunu aşılayın. İnsanlar ikiye ayrılmıyor. Kadınlar ve erkekler olarak ayrılmıyoruz. İyiler ve kötüler olarak birbirinden ayrılmalı. Yani bunu bir evlatlarınıza öğretin. Çünkü bu şiddeti uygulayan da bir annenin evladı. Nasıl bir evlat olduğu konusunda ben yorumu size bırakıyorum. Çok fazla bu konuda yorum yapmak istemiyorum ama yani bu da bir annenin evladı ve nasıl yetiştirilmiş, ne yaşamış, yani ne yaşayabilir ki bir insan birine taciz edecek, bir başkasına şiddet uygulayabilecek ne yaşamış olabilir? Yani diyorlar ki hayvan gibi. Hayır, hiçbir hayvan birbirine böyle zarar vermiyor. Yani bu konuda hayvanlara biraz haksızlık ediyorsunuz. Çünkü bu hayvandan daha daha yabani bir şey bu. Yani bunun bir tek bir tanımını görmüyorum ben. Örneğin Denizli'de yaşanan olay. Yani bir kıza on kişi tecavüz ediyor. Basına bir şekilde yansıdı. Yani ben basında ilk televizyonda gördüm. Sonrasında tabii ki ayrıntılı bir şekilde televizyondan bunları izleyemediğimiz için, duyamadığımız, okuyamadığımız için e, internete biraz araştırdım. Yani durum aslında daha da vahim. Üstü kapatılan böyle birçok İstismar, cinayet, tecavüz birçok konu var ve üstü kapatılıyor. Yani bu konunun üstünü kapatana kadar bari e, ceza uygulamalarında bir artırıma gidilmeli. Yani biz burada herhangi bir şey söylediğimiz zaman e, suçlanıp e, başımıza bir şeyler gelebiliyorken, yani bu tarz fiili şeyleri yapanlara yani bu ceza indirimini de anlamış değilim. Korumayla sokaklarda dolaşmadığımız için her an her zaman başımıza bir şeyler gelebilir. Yani illa birinin başına bir şey geldiği zaman mı ses çıkartılacak diyemiyorum, çünkü onda da artık ses çıkaramaz olduk. Neden ses çıkarılmıyor? Neden bu konuda insanlar duyarsız kalıyor? Yani bir kadın bile böyle bir olaya rastladığı zaman gezmeseymiş ne işi varmış diyor. Yani böyle bir düşünce yapısını da kabul etmiyorum. Bu hafta böyle bir konu seçtim çünkü gündemde olan bir konuydu. Her iki tarafta da aslında kadın var ve iki tarafta da kadın mağdur. Ama yorumlarına, o kişilerin basın açıklamalarına bakarsanız, yani bir kadın diyor ki işte üçüncü şahısları aramıza almıyoruz. İşte evliliğimizi kimse bozamaz. Zaten ortada bir doğru bir evlilik yok. Yani yine kadın kendine yapmış oluyor. Yani kadınların destek olması lazım. Aslında doğru düşünen her insanın birbirine destek olması lazım. Bugün sana, yarın bana, yani her, hepimizin başına bir şeyler gelebilir. O yüzden böyle şeylerde duyarsız kalmayalım. Aslında bunları konuşmamız bile o kadar saçma, o kadar gereksiz ve o kadar aşağılık bir şey ki, yani biz hala bunları konuşuyoruz. Yıl olmuş iki bin on sekiz, biz hala bu gereksiz saçma olayları yaşıyoruz ve konuşuyoruz. Yani her gün duyuyoruz bunu. Yan komşumuzda oluyor, üst komşumuzda oluyor, sokağa çıkıyoruz. Bir erkek sevgilisine karşı bir şiddet gösteriyor ve sessiz kalınıyor. Yani bunun için devletin hazırladığı e, sanırım yüz seksen üçtü. Yani buna emin olacağım, bakacağım eğer yanlışsa. yüz seksen üç olması lazım. Sosyal des- yardımlaşma ve destek hattı diye biliyorum ben ama yüz elli beş de olur. Yani bir şekilde herhangi bir şiddete gördüğünüz, şahit olduğunuz zaman bunu bildirin. Evet, bazı bildirimler geri dönüş alınamıyor. Yani böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Örneğin ben geçtiğimiz yıllarda böyle bir şeyde aramıştım. Pek fazla konuyla ilgilenilmedi. Ee, daha sonrasındaki kişi kendisi sığınmaya evine gitti ve o şekilde kurtuldu bu şiddetten. İnternette konuyla ilgili bir araştırma yaparken bir sayfa buldum. Kadın cinayetlerini durduracağız diye bir internet sayfası var. Buradan farkındalık yaratmak üzerine e, bu tarz e, şiddet olaylarını paylaşıyorlar. E, onlar bir önceki yıllarda bir araştırma yapmışlar. Bunu birazdan ekranın şu köşesine veririm. Yani iki bin on yılından iki bin on altı yılına kadar olan bir veriler var şu an benim gördüğüm. iki bin on yılında yüz on tane kadın cinayeti, yüz seksen tane pardon, yüz seksen tane kadın cinayeti, e, gerçekleştiriyor, gerçekleşiyor. iki bin on altı yılında da üç yüz yirmi sekiz tane. Yani Gitgide artıyor. Yani bu konu üzerine çok fazla yorum yapamayacağım. Dediğim gibi yani bir şekilde bizim buna dur dememiz gerekiyor. Yani magazin programlarını şu an açıp bakıyorum. Yani hala erkeğin tarafını savunan bir kitle var ve bunu savunan da kadınlar. Yani diyor ki o şöyle efendi, şöyle iyi aile çocuğu. Evet olabilir, iyi bir insan olabilir belki. Ama şu an yaptıkları yanlış. Ha, buna isim vermeden yine gitmeye çalışıyorum. Ama yanlış. Yani bunu en azından o şekilde değil de başka şekilde yapılanın yanlış olduğunu söylenebilir. Yani televizyonlarda da bu konu hakkında herhangi bir şekilde bir önlem olması lazım. Yani konuşurken insanların dizilerde ya da herhangi bir şeylerde bu tarz şeyleri özendirmemesi lazım. Evet, bu özenilerek olacak bir şey de değil. Biz de izliyoruz, özenmiyoruz. Aksine ne kadar kötü olduğunu görüyoruz ama yani buna meyilli olan insanlar var ve bu böyle bir şeyle karşılaştığı zaman örnek alabiliyor. Yani suçu işleyiş tarzını örnek alabiliyor, nasıl üzerine kamufle ettiğini örnek alabiliyor. Yani siz bunlara bakarsanız internette yapılan araç, e, açıklamaları, bu tarz e, şiddet uygulayan insanların, özellikle medyatik isimlerin bu tarz konulardan sonra yaptığı açıklamaların hepsi aynı. Bir dönemde farklı görüntüleri ortaya çıkan insanların yaptığı açıklamalar vardı. Şurada bir kolye, ondan sonra siyah elbise giymiş bu şekilde böyle bir konuşma. Şimdi bunların da yaptığı şeyler hep aynı. Birkaç gün sonra annesiyle e, ya da babaannesiyle, dedesiyle bir fotoğraf paylaşacak. İyi aile çocuğu bir yemek yiyor yer sofrasında. Bu çok tanıdık gelmiştir size. Geçenlerde de yine böyle bir olay oldu çünkü. Yine böyle bir şey olacak ve altına yorumlar gelecek. Al ne kadar hayırlı evlatsın sen, ne kadar bilmem ne. İnternette farklı ve saçma sapan sitelerde dolaşmak yerine biraz bilgi amaçlı gezinin. Yani bu çok zor bir şey değil yani. Alt tarafı günlük bir saatinizi buna ayırsanız. Bir saat bile çok. <laughs> Yani on dakikanızı ayırsanız farkındalıklar üzerine oluşturulmuş birçok site var. Ya bunlara bir göz atın. İnşallah gelecek hafta daha güzel, daha eğlenceli videolar çekebilirim. Gündemimiz güzel olur. Biz de güzel şeyler yapabiliriz. Ee, yaptığım kanal evet bir eğlence kanalı gibi başladım ama sanırım tam olarak full eğlence benim için uygun değil. Çünkü hayatın içerisinde her şey var ve her konuda bazen konuşmak gerekiyor. O yüzden bu hafta böyle bir konuda konuştum. Evet, biraz can sıkıcı bir konu. Hala bunları konuşmamız özellikle can sıkıcı bir konu ama umarım daha güzel şeyler konuşuruz. Gelecek hafta görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.